Adem Hoca'dan herkese iyi günler diliyorum. Bu videomda on iki soruluk bir dil bilgisi denemesi çözüyorum. Soruların tamamı sözcük türlerinde e, oluşuyor. Çünkü sözcük türleri dil bilgisinin temeli ve en önemlisi ve her sınavda geliyor arkadaşlar. Deneme şeklinde çözüyoruz. Konu tekrarı şeklinde. Bakalım on ikide kaç yapacaksınız? Sözcük türleri, sıfat, zamir, zarf gibi önemli konular diyorum. Ve hemen denememize başlıyoruz arkadaşlar. Gençler, kitabımız Paraf Yayınları T Y T Soru Kütüphanesi'nden iki yüz otuz birinci sayfamız. Ünite ölçme testi sözcük türlerinin sonunda. Diyor, hemen ilk sorumuzdan başlayalım arkadaşlar. Bakın deneme şeklinde çözün. Yorumlara netlerinizi istiyorum. İle sözcüğü hangisinde bu cümledeki göreviyle? Hocam ilenin görevine hemen not alalım arkadaşlar. İlenin yerine V geliyorsa arkadaşlar bağlaçtır. İlenin yerine V gelmiyorsa da edattır. Bunu bir daha çok çok ismimiz gibi bilmemiz lazım. Ve cümleyi çok iyi okuyacağız. Firuze rengi suların önünde diz çökmüş bir okçu elinde yayı ile, altın yayı ile, he, hocam buradaki ile bir defa birliktelik anlamında. Hemen not alalım. Çok çok işimize yarıyor. İle kelimesi e, birliktelik anlamındaysa her zaman edattır. Bir de ilenin yerine burada V gelmiyor. Yani elinde altın yayı ile bir okçu Firuze rengi su önünde diz çökmüş. He, hocam demek ki buradaki ile nedir? Edat hocam. Yazıyorum hocam, bu edat. Hemen A'ya bakalım. Görünüş ve gerçeğin birbirini tamamlamadığı, hocam V geldiğinden bağlaç. Bir sanat eseri ve o eserin yaratıcısı hocam V geliyor bağlaç. Bir çağın kapanıp başka bir çağın başlaması zihinlerin değişmesi ile değişmesi ve gerçekleşmek hocam cevap C'si için diyorum. Çünkü C'ye V gelmiyor. Akıllı insan deli insanın yaptıkları ve söyledikleri geliyor. Adam konuşmaya başlar başlamaz bazı gençler ve birkaç yaşlı. Yani bakın tecrübemi yansıtıyorum. Lütfen kelimeye takılma. V'yi getirerek cümleyi hızlı bir şekilde okursan daha net kesin çözersin diyorum arkadaşlar. Bir Ceyhan, diğerleri de tebrik ettim. İkinci sorumuza bakalım. Hangisinde soyut atı niteleyen soyut anlamlı sıfat var? Hocam sıfatı bulacağız. Sıfatın kendisi de soyut, nitelediği, dövdüğü isim de soyut olacak. Oo, iki soyut. Yani dikkatli bir çocuk hocam. Bir daha çocuk bir de soyut hocam. Nasıl böyle hata? Hata zaten hocam somut. Mutfaktaki çiçekli masa örtüsü. Mesela mutfaktaki deki daki her zaman sıfattır zaten kendisi somut hocam. Başka e, yazın sıcaklar, sıcak havalar yüzünden yüksek yüksek yay, yüksek yayıl hocam, bu ikisi de nedir? E, somut. Sıcak hava, her ikisi de somut arkadaşlar.
Şimdiki halinizi düşünüyorum da eskiden ne büyük hayaller. Hocam hayal nedir? Soyuttur, isimdir. Nasıl hayal büyük? Büyük de bu cümledeki kullanımına göre soyut olmuştur hocam. Cevap Denizli. Büyük hayal sıfat tamlaması. Sıfatta soyut, nitelediği kelime de soyutlaşmış. Tamam mı arkadaşlar? Başka ne var burada? Ee, bir elektrikle kesildi. Ee, panelde sıra eğitim sistemindeki bakın deki daki her zaman sıfattır arkadaşlar. Yanlışlık nedir burada? Somuttur. Sistem nedir? Yine somuttur. Cevap Denizli diyoruz. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Verilen cevap tür bakımından farklı. Güzel soru. Nereye? Bakın bu tip sorularda şunu yapmanızı istiyorum. Cevabı devam ettir. Bakalım nerede bitecek? Az önce nereye bakıyordun? Aşağı bakıyordum. He, biliyorsunuz aşağı kelimesi ek almadığından fiile sorulan nereye sorusunun cevabı olduğundan yer yön zarfı. Ben buraya ne diyorum hocam? Zarf diyelim. Yer yön zarfı diye belirtmeye göre yok. Aşağıya, aşağısı dese isim olurdu. En son kardeşine ne zaman görüştün? Sabah görüştüm. Bakın isterse sabahı orada yüklem de yapabilir. Bakın şöyle deseydi. E, ne zamandı? Sabahtı. Yani bakın teknik kapmaya çalışın. Bu kelimeleri istersem ben özne yaparım, istersem yüklem demez. Aşağıydı deseydi yüklem olurdu. Sabahtı diyebilseydi yüklem olurdu. Ondan dolayı devam ettir diyorum. Dayın sana ne getirmiş? Bilgisayar getirmiş. Hocam bilgisayar burada isim hocam. Cevap Bursa. Nasıl geldin? Yürüyerek geldim. Durum zarfı. Doğum günü pastasından bize ne kadar ayırdın? Biraz ayırdım. Miktar zarfı. A, B, D, E seçenekleri zarf netice itibariyle. Ama bilgisayar hocam isim ya. Bilgisayar isim hocam. Tamam mı? Cevap çok kolay. Dördüncü sorumuza bakalım. D bağlacı aynı anlam ve görevde kullanılmış bir bağlaç. Bakın bunu derste çok söylerim arkadaşlar. D bağlacın yerine gelen tek sözcük dahi ve biledir. Bakın buradaki bile var, bir de dahi var. Bu çok önemli, cevap Edirne. Tamam mı? Ahmet de geldi, Ahmet dahi geldi, Ahmet bile geldi. Tamam mı? Yoksa şuradaki kitap ile gerçekle buradaki ile bağlaç hocam. Ama o D getiremezsin ki. Çok saçma oluyor. Nene bağlacı var, nene. Buraya D olmuyor yani. Evden apar topar çıktığı için D çantalarını, D kitaplarını olmuyor hocam. C seçeneğinde V var. V'nin yerine D gelmiyor. Çünkü saçma oluyor, bağlamıyor. E, Denizli'de ki bağlacı var hocam. Ki'nin yerine de D gelmez ama E seçeneğindeki bile bağlaçtır, yerine D gelir. Tamam arkadaşlar. Güzel soru. Hatta bunu ben denemede sormuştum. Çoğu öğrencimiz yanlış yapmıştı yani bakın. Evet, şimdi gelelim.
Zor sözcüğü zarf. Hocam zarf zarf önemli. Zarfın en zor konusu miktar zarfıdır. Bir de yer yön zarfı. Zoru görünce, bakın neyi görünce zor u. Ha, hocam buradaki görmek fiil ama şöyle deseydi zor görüyor, zor görünce, zor çalışır. Buradaki zor u. Not alalım arkadaşlar. Bakın zarflar arkadaşlar çekim eki almaz. Zaman zarfı hariç. Bakın çok önemli bir şey söyledim. Not alın. Hiçbir zarf I, E, D'den gibi çekim ekini almaz. Zaman zarfları hariç. Bayramda buluşalım. Bu da bakın önemli. Zor u hocam. Bu isim ya. Neyi görünce zoru? Olamaz. Zor beğenen biri. He hocam. İşte bu, bu zarf değil mi? Zarf hocam. Nasıl beğenen? Zoru beğenen. Fiilimsinin durumu hocam. Cevap Bursa. Zor bir görev. Niteleme sıfatı buradaki bir belgisiz sıfat. Unutmayalım. Zor gün hocam sıfat. Şimdi E seçeneği bence çok çeldirici. Bilmem E'ye takıldınız mı? Zorunda olduğumuzu biliyor. Nasıl olduğumuzu zorunda. Arkadaşlar zorunda olmak deyimdir. Tamam mı? Yani artık biz buna bileşik fiil diyebiliriz. Tamam mı? Şimdi mesela telefon etmek, teşekkür etmek, dil, e, işte dilimde tüy bitti. Bu deyim artık yani. Karşı gelmek gibi. Zorunda kelimesini burada bir bütün olarak ele almamız. Çünkü deyimler parçalanmaz. Bundan dolayı cevap Bursa diyoruz. Güzel soru, B diyenleri tebrik ediyorum. Altıncı soru bence arkadaşlar zor bir soru. Ama bilen için kolay. Bunu denemede sormuştum. Çoğu öğrencimiz zorlanmıştı. Hatta çok soru getiren olmuştu. Arkadaşlar zarfların bana göre en zoru miktar zarfıdır. Şimdi miktar zarfı not alın arkadaşlar. İsim dışında bütün sözcükleri niteler. Miktar zarfı ne kadar sorusuna cevap verir ama isim hariç. İsim hariç. Şimdi mesela A şıkkına bakalım. Nerede miktar zarfı var? Şimdi çok durgun ve düşünceliydi. Bak bak. Arkadaşlar durgun kelimesi burada adlaşmış sıfattır. Zaten soruda ne sormuştum? Soruyu okumadım ben. Miktar zarfları adlaşmış sıfatları da belirtir, derecelendirmesini yapar. Arkadaşlar durgun kelimesi burada adlaşmış sıfat biliyor musunuz mu? Düşünceliydi. Nasıl adlaşmış sıfat? Yani e, çok durgun ve düşünceli bir kişiydi, çocuktu demiş burada. Ahmet çok durgundu. Durgun bir çocuktu. Durgun adamdı. Bundan dolayı adlaşmış sıfat bu. E, ne kadar durgun, ne kadar düşünceli, çok. Hocam A seçeneğindeki çok adlaşmış sıfata sorulan ne kadarın cevabı olduğundan cevap A şıkkı diyoruz. Hocam diğerlerine bakalım.
B seçeneğindeki en kelimesi miktar zarfıdır. Lütfen not alalım. En kelimesi her zaman her yerde miktar zarfıdır. Ama önündeki kelime sıfat. Nasıl mücadele büyük, en büyük. Hocam B'de miktar zarfı. Ama soruda benden adlaşmış sıfatı soruyor. B'deki büyük niteleme sıfat hocam. Ama şöyle de istedim. Lütfen not alın, bak bunlar çok önemli. En iyisi bu. Bak bu olurdu. Çünkü iyisi burada nedir? Adlaşmış sıfat. Ama soruda benden adlaşmış sıfatı soruyor. A şıkkında var. B olmaz. Yine en kelimesi de var burada Ceyhan'da ama bu da doğru şey. Şey zamir bu arada. Nasıl şey? Doğru şey. Bu da sıfat hocam. Sıfatın miktarı ne kadar doğru? En doğru. Bu da olamaz. Onun öyle tembel oturduğu, bakın buradaki öyle kelimesi de miktar zarfı. Oturduğu fiilimsi. Nasıl oturduğu tembel? Durum zarfı. Ne kadar tembel? Öyle tembel. Aslında Denizli'de de miktar zarfı var ama zarfın zarfı. Durum zarfının miktarı. Sonra e, şiirle romanın belki de tek ortak yanı ikisini de kurma. Zaten Edirne'de miktar zarfı yok. Çok güzel soru. Yani bunu gerçekten A şıkkı yapan demek ki miktar zarfını biliyor, adlaşmış sıfatı biliyor derim arkadaşlar. Evet, geçtim, geçtim arkadaşlar. Yedinci sorumuza bakalım. Rüya soyut isimdir. En zarftır hocam. Biri belgisiz zamirdir. Bakın hiç parçayı okumadım. Direkt şıklara baktığın zaman içeriyenin yer yön belirtici olma ihtimali sıfır. Çünkü içeri kelimesi. Not alır mısınız arkadaşlar? Yer, yön zarfları Türkçe'de sekiz tane. Neler yazın? Aşağı yukarı, ileri geri, içeri dışarı, öte beri. Bu kelimeler ek almaması lazım. Direkt fiile gelecek ve nereyenin cevabı olacak. Öte çekil, beri gel, aşağı in, yukarı çık. İşte içeriye dersi olmaz. O artık isimleşir. Bunu çok soruyorlar. Gibi zaten her zaman benzetme edatıdır. Bundan dolayı cevap arkadaşlar E şıkkı diyorum. Sekizinci sorumuza bakalım. Hangisi yoktur demiş. Ah günüm yetse görmeye seni. Hocam bir defa burada ah var hocam. Ah hemen nedir benim için ah? Ee, ünlem idi. Seni kelimesi her zaman kişi zamiri. Seni övmeye gücüm yetse demiş. Ee, barış çağı altın çağı gibi gibi kelimesi her zaman her yerde edattır. Bunu eliyorum. Bu son ozanı ben olayım bu özlemin, bu özlem bitse. Arkadaşlar Denizli mi Edirne mi? Hadi iki şık arasında kaldınız. Bence burada siz sayı sıfatını zor buldunuz. Bakın son ozandaki son arkadaşlar sayı sıfatıdır. Lütfen not alır mısınız? Türkçe'de ilki var, tek var, son gibi kelimeler sayı değildir. bir, iki, üç, dört, beş ama yeri gelir sayı sıfatı olur. Tek golü o attı. İlk golü o attı. Son filmi izledi.
Yani bunlar arkadaşlar duruma göre de ne oluyormuş? Sayı sıfat oluyor. Tamam mı? Bu çok çok önemli. Bundan dolayı son kelimesi sevgili gençler sayı sıfat ama parçanın hiçbir yerinde bağlaç var mı? Yok hocam. Tamam mı? Güzel bir soru. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Mi pekiştirme göreviyle kullanılmıştır. Toplum oluşturan insanlar erdemli olduğu mu? Zaman anlamı katmış, şart anlamı katmış. İnsanlar giyimleriyle algılanıp düşünceleriyle mi? Soru anlamı. Mı demiş falan. İnce mince hocam. Cevap E seçeneği. Oldukça kolay bir soru. Geçtik. Ee, onuncu sorumuza bakalım. Hangisi türü bakımından farklı demiş. Bir limanda büyük ve beyaz mercan. Nasıl mercan büyük hocam? Sıfat. Beyaz bulutlar sıfat. Altın ışıklı bir yağ sıfat. Doldursa içim. Hocam benim içim. İç bu ya. At hocam at bu. Baygın koku sıfat. Cevap arkadaşlar Denizli olacak. Oldukça güle, güzel bir soru. on birinci soruya bakalım. Hocam sorular kolay demeyin. on ikide on iki yapın. Full yapın arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi yer yön belirteci. Bak ne dedim? Türkçe'de sekiz tane yer yön belirteci var. Biraz önce yazdık aşağı yukarı gibi. E yaklaşma durum eki alacak. Hocam yaklaşma durum eki ne? E A. Bakın bu önemli. Adlaşacak. Arkadaşlar yer yön belirteci zarftır. Eki aldığı an adlaşır o artık isim olur. Bakın bu aynen e, T Y T çıkmıştı buna benzer soru. Bakalım. Yukarıya var. Aşağısı var. Başka. İçeriden. Bakın yer yön zarflarının altını çiziyorum. İleride. Bir de içindeydi. İçindeydi. Hocam yer yön zarfı olan kelimelerin altını çizdik hocam. E hangisi yaklaşma durum eki almış? A şıkkı cevaba. Aşağısı tamlanan eki. İçeriden ayrılma, çıkma durum eki. İleride bulunma. İçinde zaten D D ekini almış. Bir de içi değil ya. İçi niye çizdim ki ben? Yani e, iç yer yön zarfı değil zaten. Cevap A şıkkı. Tamam arkadaşlar. Oldukça güzel bir soru. Kolay soruydu. E, son soruya mı geldik? Evet. Son soruya geldik. Hadi bakalım. Sözcüklerin türü bakımından özdeştir demiş hocam. Kimi sanatçılar sıfat, okuyucunun düzeyine inmediği için ya yanlış anlaşılıyor ya da hiç. Arkadaşlar hiç kelimesi her zaman zarftır. Durum zarfıdır. Kesinlik anlamını katar. Hip, hiçe dikkat edin. Hiç zarftır. Hatta hep kelimesi de zaman zarfıdır. Hep. Hocam bu olamaz, özdeş değil. Başka insanlar sıfat, küçük bir çocuk sıfat. Cevap Bursa.
Genç ressam sıfat. E, mavi ve yeşil iyi. Hocam isimleşmiş artık. Ortak değil. Toplumsal koşul sıfat. Bağlıdır yüklem ve isim değil. Televizyon isim. Titiz yaklaşmalı durum zarfı. Cevap Bursa diyorum arkadaşlar. Evet, on iki tane soru çözücü sözcük türlerinden umarım faydası olmuştur. Konu tekrar yapmıştırsınız. Bir de bazı önemli şeyleri not almıştırsınız. Herkese başarılar diliyorum. Yine soru çözmeye kaldığım yerden devam edeceğim. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.